Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Bugün yine Kur'an'dan gündemimiz üç ayet-i kerime. Evet, ön açıklamalı mealli aşr-ı şeriflerimizin bir yenisiyle sizlerle beraberiz. İnşallah bugün Bakara Suresi iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış sekiz ve iki yüz altmış dokuzuncu ayet-i kerimeleri okuyacağız. Ama okumadan önce bu ayet-i kerimeler üzerinde birkaç şey söyleyelim. Şu mesajlarını ayet-i kerimelerin biraz biraz almaya çalışalım. Gerçekten birbirinden değerli mesajları var ayet-i kerimelerin değerini bilebilenlere. İlk ayet-i kerime, yani iki yüz altmış yedinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Allah yolunda harcanacak her ne varsa, mal, ilim, can, bunların en değerlilerin harcanması gerektiğini bizlere haber veriyor. Yani değerli kardeşlerim, eskimiş elbiseyle, kokmuş yemeklerle sadaka olmaz. Allah yolunda harcadığımız mallarımız bizim en değerli mallarımız. İki dünyamızı güldürecek mallarımız. Bu yüzden çok değerlilerini harcamamız gerektiğini, çok değerlileri harcadıkça Allah katında daha makbul olduğunu, olacağını Yüce Rabbimiz haber veriyor. Kötü şeyleri Allah yolunda harcamamamız gerektiğini bizlere Rabbimiz bildiriyor. Şunu söyleyelim ayet-i kerime ile ilgili son olarak: Allah yolunda değersiz şeyleri vermek cimrilik alametidir. Evet. İkinci ayet-i kerimeye bakalım. iki yüz altmış sekizinci ayet-i kerime. Değerli kardeşlerim, şeytanın bazı tuzaklarını bizlere haber veren müthiş bir ayet-i kerime. Eşşeytanu ya'dikumul fagra ve ye'murukum bil fahşa. Şeytan fakirliği vaat ederek birçok iyilikten, hayır hasenattan, sadakadan bizleri alıkoyuyor. Şeytan fakirliği, elimizden malların, mülklerin gideceğini, rahatımızın bozulacağını, durumumuzun düşeceğini, kaybolacağını vaat ederek, korkutarak bizleri, insanları, Müslümanları mallarını Allah yolunda harcamaktan men ediyor. Allah Celle Celaluhu de tam tersini söylüyor. Sadaka, zekat, hayır hasenat malı bereketlendirir, insana iç huzuru verir ve Müslümanları da bütün bunlardan yararlandırır ve inşallah bu malıyla kişi kurtuluşa erer değerli kardeşlerim. Böyle çok önemli bir ayrımı yapmamız gerektiğini bu ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Evet, şeytan çirkinliği vaat ediyor. Hırsı, uzun emeli ve şehevi arzuları, malımızı, mülkümüzü şehevi arzularımıza göre harcamamızı bize vaat ediyor. İyi yere harcayacağımızda buna mani olmaya çalışıyor. Ve üçüncü ayet-i kerimemiz değerli kardeşlerim, çok önemli ayet-i kerimemiz. Bu sohbeti ve sohbeti seçmemizde etkili olan bir ayet-i kerime. Yu'til hikmete men yeşâ. Allah dilediğine hikmeti verir diyor. Değerli kardeşlerim, hikmet nedir? Hemen birkaç cümleyle tanımaya çalışalım. Hikmet, nefsin içgüdüsü değil, Allah'a inancın hayata hakim olması demek. Müthiş bir şey. Nefsin içgüdüsü değil, Allah inancının hayata hakim olması demek. Hikmet, işlerin doğru olanını her zaman yapabilmek demek. Sözlerin de doğrusunu her zaman söyleyebilmek demek. Kime Allah hikmet verirse çok büyük bir lütuf vermiştir ona diyor. Ayet-i kerime gerçekten hikmet böyle bir şey. Hikmet değerli kardeşlerim, beşeri zaafların hakimiyetinden uzak bir hayat yaşamak. Beşeri zaafların, nefsani arzuların, şehvetlerin etkisinden uzak bir hayat yaşayabilmek. İşte bu da Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimizin hayatına uygun bir hayat yaşamayla oluyor değerli kardeşlerim. Evet, hikmet her olayda hakkı görebilmek demek. Hikmet konuşmada isabetli olmak demek. Yani akşama kadar belki yüzlerce kelime konuşuyoruz. Ne kadarını hikmeti gözeterek söyleyebiliyoruz, konuşabiliyoruz değerli kardeşlerim. Evet, Allah yoluna çağırırken bile hikmetli olunması gerektiğini, bu işin çok dikkatli, çok intizamlı, yani kaş yapacağım derken göz çıkaracak şekilde değil, bu işi hikmetli, doğru dürüst yapmamız gerektiğini yine bu ayet-i kerimeden öğreniyoruz değerli kardeşlerim. Evet, hikmet eşyayı varlık mahiyeti ne ise o olarak bilmek demek. Hayatımızla ilgili şunları da söyleyerek bitirelim. Hikmet gerçekten Allah'ın az kuluna nasip olan bir özellik.
Televizyonu, telefonu, sosyal medyayı doğru kullanabilmek, hikmetli kullanabilmek çok önemli değerli kardeşlerim. Bunlar büsbütün tehlike değil. Bunlar aynı zamanda bir nimet. Bunu hikmetli bir şekilde kullanmak gerekir. Hikmet, alışverişi yaparken doğru yapabilmek, isabetli yapabilmek. Gezerken bunu doğru yapabilmek, isabetli yapabilmek. Hayatımızda her ne yapıyorsak burada en güzel noktayı bulup Allah'ın rızasına uygun yaşayabilmek, olayların hepsinden ibret alabilmektir. Hikmetli olmak değerli kardeşlerim. Rabbimiz bizleri hikmetli bir hayatı yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hikmetli kullarla arkadaş olabilmeyi, onlardan doğru şeyleri öğrenebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu enfiqu min tayyibati ma kesebtum ve mimma akhracna lekum minel arz. Ve la teyemmemul habise minhu tunfiqun ve lestum biâkhidîhi illâ en tuğmidû fîhî ve'lemû ennallâhe ganiyyun hamîd. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.